Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz de hoş geldik İstanbul'a.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün köyde değiliz. Bugün İstanbul'da Teknofest'teyiz. Bakın.
<laughs>
Şimdi birazdan size burayı gezdireceğiz ama biz niçin buradayız? Neden buradayız?
Neden buradayız? Bugün e, TÜME Vakfı için buradayız. TÜME Vakfı nedir? Tarım Teknolojileri Kümelenmesi adına buradayız ve burada hayvancılık ve tarım alanında da birçok teknolojik yeni gelişmeler var. Aynı zamanda Teknofest'te buraya gelmişken de sizlere dikkat çekici etkinlikleri, burada jetler, uçaklar, her bayraklarla her şey havada uçuşuyor. Dikkat çeken çok şey var.
Evet.
Elimizden geldiği kadar size burayı da göstereceğiz. Oradan TÜME Vakfı'na e, hayvancılık ve tarım alanındaki teknolojileri konuşmak üzere oraya geçeceğiz.
Bugün Teknofest'in biz şu anda üçüncü günündeyiz. Cuma günündeyiz.
Aynen öyle.
Pazar gününe kadar bu etkinlik devam ediyor. Eğer gelmek isterseniz bizi de e, TÜME Vakfı'nın standında bulabilirsiniz.
Hadi başlayalım yavaştan.
Hadi gidelim. İnanılmaz yoğun bir talep var ilk günden beri. Çocuklar, gençler, her şeyden bağımsız olarak gençlerin, çocukların teknolojiye, hayvancılığa böyle yani e, olan ilgileri gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Şimdi burada birçok böyle çadırlar var. Etkinlik çadırları var. A'dan başlayıp neredeyse Z'ye kadar, sonuna kadar gidemedim ben üçüncü günde. İnşallah gideceğim ama böyle çadırlarda bir sürü hem bakanlıkların hem farklı farklı markaların çadırları var. Burada mesela şöyle bir içeriye bakalım. TEKNOFEST şampiyonları. Burada birçok ödül almış herhalde projeler var. Çünkü birçok çadırda böyle. Dostum o nasıl roket? İleride çalışmalar var. Yapılan projelerden bilgi alabiliyorsunuz. Çocuklarla iletişime geçebiliyorsunuz ve onların o heyecanları gerçekten çok güzel. Bak Şeyda Nur'un ilgisini çeken konu psikolojide teknolojik uygulamalar yarışması hemen buraya geldi. Bak yine burada birçok ülkeden katılımcı var. Türkiye'de dahil. Ne diyorsun? Ne yapılmıştır psikolojide Şeyda Nur? Senden bilgi alalım.
Benim yeni ilgi alanım çiftçilik ve hayvancılık olduğu için.
Terk mi ediyorsun orayı?
<laughs> Evet.
<laughs>
İyi günler. Evet, yeşili Yani uzaktan. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Tarım Teknolojileri Kümelenmesi standına inekler var, buzağlar var, çocuklar var, robotlar var. İlk geldiğimde böyle böyleydim <laughs> her şeye. Gerçekten çok güzel şeyler var. Şimdi hep beraber onları inceleyeceğiz. Biz de size gerekli bilgileri aktaracağız. Haydi gidelim. Şu anda geldik standın önüne, yavaş yavaş içeri gireceğiz ve sizle beraber ilk kez geziyormuş gibi <laughs> standı gezeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım Necip Bey, biraz hızlı lütfen.
Geliyoruz efendim.
Biraz hızlı lütfen.
Tüme dediğimizde Tarım Teknolojileri Kümelenmesi bu arada. Şöyle onu da göstermiş olalım.
İlk girişte çocuklar için çok güzel oyun alanları var. Burada hem birazcık böyle hayvanlarla tanışma, bir samana dokunma, yemlere dokunmakla ilgili böyle ilk temas oyunları var.
Balyalar mı? <laughs> Biz köyde bıraktık bunları ama.
Bak,
Evet, burada çeşitli oyunlar var. beş istasyon var. Burada e, kazanan çocuklar daha sonra buradaki raylı sistemlerde e, bir gezi hakkı kazanıyorlar bu muzların etrafında. Bunlarla ilgili hikayeyi de anlatacağız. Burada işte puzzle oyunları. Kurtulamıyorsun be şu samandan.
kaderim benim. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Şimdi oyunu mu bekliyorsun?
Evet.
Kazanırsan ne yapacaksın?
Salıncağa bineceğim.
Salıncak mı? Onun ne olduğunu biliyor musun gerçekte?
Biliyorum.
Normalde muz toplama aracı o.
He?
Seralarda muzları o şekilde topluyorlar artık.
Hı.
Teknoloji ilerledi. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce şu an düşünmedim ama bir e-sporculuk kariyerim var.
E-sporcu kariyerim var.
Vay.
Evet.
Peki hayvanlar dikkatini çekti mi?
Wow.
Çekiyor.
İnekleri gördün mü?
Zaten bir tane kedim de var evde.
Sence ben ne iş yapıyorumdur?
Bilmiyorum.
Bir tahmin et. Hayvancılık yapıyorum ben. İneklerimiz var bizim. Bir sürü ineğimiz var, ördeklerimiz var. Sence nasıl bir hayat? Keyifli midir?
Güzel, keyiflidir. Tavşan falan.
Ha?
Tamam.
Söyle bakalım.
Ali Koç istifa.
Çok teşekkür ederiz. Umarız kazanırsın bu oyunda.
İnşallah.
Hadi görüşürüz.
Vay vay.
Evet. Ömer Bey merhaba.
Merhaba. Bugün favori çiftim ve favori hayvancılar geldi.
Ama bu adamın elinde yine mikrofon var. Mikrofonsuz yapamıyor.
Yine mikrofon var. Bu sefer çocuklarla ilgileniyoruz.
Oo.
Ama sizi burada gördüğümüz için çok mutlu olduk. Neşe Çiftliği'ne de buradan tüm olarak
Teşekkür ederiz.
<laughs> Aleykümselam.
selamlarımızı gönderiyoruz.
Şimdi biz biraz buraları gezeceğiz, anlatacağız.
Sahneye de bekliyorum sizi o zaman.
Tamam. Dans etmeye geleceğim.
Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Yakışıklılar.
Siz de Türk çiftçilerine inanılmaz güzel bir örneksiniz.
Ne mutlu bize.
Ben şahsi olarak bayılıyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok uzun yıllardır aslında bir şehir hayatı ve ardından tabii ki öze dönüş hikayeniz var. Ve özellikle bu ara e, sosyal medyadan da takip ettiğimde hayvancılık üzerine daha çok ilgili.
Şimdi sizle beraber bir alanı gezmeye başlayalım. Tabii ki önce nereden başlıyoruz?
Bizim ilgimizin olduğu alan zaten buraya gelmemizin de sebebi e, inek sağımı. Yine buradan başlayalım bence yavaş yavaş.
Bir sürü e, robot çektik farklı firmalardan, gösterdik size sağım robotlarını. Ama bugün burada ilk defa yerli bir sağım robotunu göreceğiz.
İlk defa.
Evet, ilk defa. Biz de yerli üretim sağım robotunu sizlerle birlikte bir inceleyelim.
Bu şu anda Teknofest'te özel üretilmiş bir prototip ama aynı zamanda dost çiftliklerinde kullanılıyor bunlar. Burada biraz daha yaklaşırsan yine alışık olduğumuz bir ekran var. İçeri şöyle size gösterebilirim. Bunu daha önce çekmiştik zaten size. İnekler geliyorlar bu kapıdan. Şu ön taraftaki yem, bak şu anda inek orayı zorluyor mesela. Yem olduğunu biliyor. Oradan daha önce yem yedi. Ve gelen başlıklar şu anda bunu Şeyda Nur bizim için kontrol ediyor. Teşekkürler Şeyda Nur. Ve burada aynı zamanda hem ön daldırma, ön temizlik, sonra sağım, son temizlik ve son daldırma yapılıyor.
Bu robotları yapan e, ekipten bir arkadaşımızla da azıcık konuşalım istiyoruz. Nasıl geçti bu robotu yapma süreci? Bu robotu nasıl yaptınız?
Biraz zor. Biraz zorlu geçti. Gecelerimiz uzun sürdü. Teknofest'e yetiştirmek için de özel bir gayret gösterdik. Şu an burada hani tüm meraklı insanların da soru işaretini gidermek amacıyla burada da görev alıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Yani çok sağ olun.
Gerçekten gurur duyduk.
Çok teşekkürler.
TEKNOFEST özel seri. Yani gerçekten <laughs>
Şöyle bir şey var. Biz e, bu makineyi Dost Tarım Teknolojileri üretti. Biliyorsunuz biz Dost Tarım Teknolojilerinden e, tasmaları kullanıyoruz ve çok fazla soru alıyoruz.
e, Angus da aldık.
Angus da aldık. E, bugün de buradayız. Sağım robotlarını inceliyoruz. Şimdi tasmaları aldık. İnşallah <laughs> sağım robotu da e, nasip olur diyelim.
Sağım. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada aynı zamanda gen laboratuvarları e, ve sperma çalışmalarının yapıldığı laboratuvarlar var ve e, buralarda biz birazdan girip oradan da bilgi alacağız. Çok güzel bilgiler gelecek.
Ayşegül Hanım, Ayşegül Hanım.
Ve eyvah!
Hello! <laughs>
O ikili yan yana. <laughs>
Ayşegül Buzağlar'dan sonra ismin müsebbibi.
<laughs> Ayşegül. Ben size bahsetmiştim Ayşegül'e neden Ayşegül adını koyduğumuzdan. Ayşegül Hanım, nasıl geçiyor organizasyon, festival sizin için?
Çok heyecanlı, çok yoğun. Bu kadar büyük bir etkinliğin içinde, en eğlenceli standın içinde olmak çok gurur verici. Ve eşi emsali yok aslında TÜME standının. Burada en çok sevdiğim şey çocuklarla eğleniyor olmak. Biz çünkü tarım ve hayvancılık çocukları sevdirmek için aslında buradayız. İlk hedefimiz bu. Bu işin bir parçası olduğum için gurur duyuyorum.
Biraz önce e, prototipi gösterdik sağım robotunun. E, ilk defa Türkiye'de yerli bir robot üretildi, sağım robotu. İnanılmaz. Ben de dedim ki biz tasmalarımızı aldık dedim. İnşallah sıra robotta. <laughs> Hadi bakalım.
Çekin götürün hadi.
Eyvah, sırtla götüren.
<laughs> Sırtlayıp getiriyorum.
Sırtında götürürsün.
Biz biraz önce bir takipçimizle karşılaştık. Ee, şey dedi, burada uçaklar uçuruluyor, işte bir sürü teknolojik şey var. Ben kendim gene hayvanların içinde buldum. Burada böyle bir şey olduğu için çok mutluyum falan dedi. Gerçekten insanların e, kalbine, yüreğine dokunan işler yapılıyor. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Eğlenmeye ve üretmeye devam.
Haydi bakalım. <laughs>
Şu an embriyo transferini inceliyoruz. Dost çiftliğine gittiğimizde laboratuvarı dışarıdan çekmiştik. Şimdi burada Teknofest'te içeri <laughs> bütün her şeyi getirmişler.
Embriyo transferinin her sürecini görmüş olduk. Her birisinde farklı bir olgu aşaması var.
Evet.
Doğru mu söylüyorum hocam?
Evet.
Evet, doğrudur.
Miyiz?
Burada spermayı göreceksiniz şimdi. Böyle çok küçük.
Evet. Siyah mı?
Böyle bir sürü var içeride.
Evet.
Çok canlı olabilir, sıcak ısınabilir.
Dur hanım bir de ben bakayım.
Gördün mü? Siyah siyah küçük küçük şey gibi, bit gibi.
Çok küçükler.
Laboratuvara gelmişken biraz konuşmak isterim. Şöyle bir şey var. Burada hayvancılığa dair teknolojiyle birleştirebileceğimiz, yani e, tohumlama, embriyo tohumlamanın embriyo transferi, süt sağım makinesi, buzağı besleme robotları, temizlik robotları. Yani ben şu anda buradaki teknolojileri bizim çiftliğe, oraya Neşe çiftliğine getirseler ben tek başıma yüz hayvana bakarım. Böylelikle gençler de bence bu işe daha motive bir şekilde yapabilirler. Yani inanılmaz şeyler gördük burada. Yani ve bunların hepsinin yerli bir üretimle yapılması aşırı gurur verici bir şey yani.
Kendi aramızda da konuşuyoruz ya şeyde Onur'la ya da size de anlatıyoruz zamanında yeri geldiğinde. Yoklukları göstererek, zorluğu göstererek gençleri bu üretime çağıramayız maalesef. Onlara bu teknolojiyi, yani şu pervaneleri, sağım sistemlerini falan göstererek belki onları bu sektöre çekebiliriz. Ve bu hani bizim geleceğimiz için de, ülkemiz için de faydalı olan.
Evet.
İnsanların aklına şey geliyor ya böyle hayvancılık deyince tezek, tezekli çizmeler falan. Değil, gerçekten değil. O belki on sene önce böyleydi ama bundan sonra böyle.
Evet. Evet.
Böyle yani.
Biraz önce inceledik biz sağım robotlarını. Sonra bizi size yönlendirdiler.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyelim. Çok daha e, çok daha yolumuz var. E, bu tabii ki TEKNOFEST için özel bir seriydi. Buraya yetiştirmeye çalıştık. E, özel bir seri çıkarttık. Üstünde zaten bilmiyorum pankartını çektiniz. Üzerinde bir pankartı da var onunla ilgili.
Evet.
Tarım ve hayvancılıkta artık genç nesil çok buralara yönlenmiyor. Sebebi de e, daha böyle keyifli bir ortam olmadığını düşünüyorlar. Teknolojinin daha geride kaldığını düşünüyorlar. Tüm işin kendilerinin yapması gerektiğini düşünüyorlar. Yavaş yavaş.
Dönüşmeye başladık. Tasmalarla dönüşmeye başladık.
Evet.
Ben sırf bu tasmalar için bunu ürettiğiniz için teşekkür ederim.
Çok sevindim. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok, çok sağ olun. İnşallah bir sonraki artık o gürdüğümüz e, sağım robotu olacak.
Hedefimiz?
Eyvah.
Sizin ama biraz ölçeği yükseltmeniz lazım.
Evet.
Evet.
Hemen geliyoruz, burada Güney Anadolu kırmızısı var. Ee, kilis, bak ben bunu ilk defa görüyorum kilis olduğunu. Bu boz ırk yazıyor. Mesela bunun da kulağında Bunun da kulağında boz ırk yazıyor. Size de şöyle göstereyim. Bu da e, yerli hayvanlardan bir tanesi. Yani sadece kültür ırkları yok burada. Yerli hayvanlarda. Aynı zamanda küçük başlar var. Sakız koyunu. Bak burada hepsinin kulağında yazıyor. Sakız koyunu, Karacabey merinosu. E, şurada yine boynuzları olan, koç olan e, sakızmış. Şu neymiş? Bunda ne yazıyor A ile başlayan?
Asaf.
Asaf'mış bu. Yani şöyle çok tatlı görünüyor ve şuna bakın. Yaramaza bak. Nereye girmiş? Cüce keçi. Onun bir tane de eşi olması lazım. Heh, o da şurada. Bak gevişte. Burada bir de Angus bilirsiniz. Angus'u buraya yazmaya gerek yoktu. Şeydanur'u koysak burada anlatırdı gelen geçeni.
He, ben burada durup Angus'u anlatırdım.
Evet. Angus buyurun. Angus ben öğrenmek istiyorum efendim.
Angus çok verimli bir et ırkıdır. Ee, çok uzamaz, biraz kısa kalır ama etine doğru genişler. Karkası yüksektir, yüzde altmış beş karkası vardır. Böyle yağlı ve damarlı bir et yapısına sahip olduğu için Wagyu'dan sonra en lezzetli etler arasında yer alır. Ee, aynı zamanda buzağları yaramaz olur. <laughs> Bu arada şeye gittik, e, aynı zamanda Angus Burger var.
Olsun yok mu yani?
Angus Burger'e gittik. Ejder meyveli ve papayalı e, Angus Burger yedik.
Aa evet, çok ilginç.
Bugün yine yersek e, çekeriz.
Evet evet.
İçinde ejder meyvesi sosu vardı. Bayağı iyiydi.
Sadece Angus'tan yapılan köfteyle hazırlanan hamburgerler lezzetliydi.
Evet. Şimdi Tarım Teknolojileri kümelenmesinin diğer paydaşları da burada. Yerli üretim yapan, bu sektöre gerçekten katkı veren e, firmalar da burada.
Tamam.
E, bizim biliyorsunuz kaşıma fırçalarımız Tempa'dan, Toynak firmasından. Onlar da burada. Dost Çiftlik'te size bu yem istasyonunu göstermiştik. Prototipiyle beraber yine burada. Berkay Bey de burada. Uzun yıllardır hem takipçimiz.
Hem de dost olduk
<laughs> Merhaba Berkay Bey.
Hoş geldiniz.
artık.
Fest e, güzel geçiyor aslında bu sene, siz de biliyorsunuz, birçok kez tanıttınız aslında. Çok farklı bir ekosistem e, kümelenme var burada. Bu, bu seslerin, bu uçak seslerinin arasında inek seslerini duymak insanlara biraz e, farklı geliyor. E, biz de bu ekosistemin bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz. Yani e, çiftliklerde, bir işletmelerde modern yapı nasıl olur, son teknolojiler ne, nasıl olur aslında e, çok iyi bir e, sergisi diyebilirim.
Bu sistemi defalarca kere size gösterdik. Yerinde de gösterdik.
Evet şöyle oldu. Ben küçük bir
Tam otomasyonlu yem hazırlama e, çözümleri sunuyoruz. E, maksimum hassasiyette, minimum insan hatası ile birlikte e, tam otomasyonlu çözüm sunuyoruz. Bunları bulut tabanlı yazılımımızdan bütün reçetelere programlanıyor.
I O T cihazımıza yem karmamıza aktarılıyor. Operatöre sadece kalan tek bir tuşa basıp hangi yemi yapacaksa seçmek. Kalan kısmını tamamen kaba yemlerimiz, premixlerimiz, vitaminlerimiz, dozajlarımız, ham maddelerimiz, toz yemlerimiz, yani A'dan Z'ye hepsi otomatik dozajlanıyor. Tabii bu Dost'ta da görmüş olduğunuz en kapsamlı, en endüstriyel, e, modeli. Bu elli baştan yüz baş, yüz elli baş, Dost gibi beş bin başa kadar belki de daha fazlasına çıkan, e, en ufak işletmeden en büyük işletmeye hitap eden bir sistem aslında.
Bu işe başladığımızda, hayvancılığa başladığımızda ilk hediyemizi gönderen kişi Berkay'dı.
Evet, evet.
Kaşıma fırçası Tempa'dan hala kullanıyoruz. Yani ilk günkü gibi yepyeni. Teşekkür ederiz.
Yepyeni. Biz yine uğrarız çay içmeye.
Görüşürüz. Oğuzhan Bey merhaba, festival nasıl gidiyor?
Teşekkürler. En sevdiğim çift burada. Sizleri görmek çok güzel. Hoş geldiniz. Güzel bir organizasyon.
Hoş bulduk.
Sizleri de burada olmasaydınız zaten fazlasıyla üzüleceğimiz kesindi. Biz de E Y S olarak bu organizasyonun içerisindeki yerimizi aldık. Neden buradayız onu da söyleyeyim. Zaten teknolojimiz burada olmak için yeterli ancak Dost Ziraat'ın Türkiye'deki ve yurt dışındaki bu yapmış olduğu hayvansal e, yatırımlarının tamamında bizim makine ekipmanlarımız, gübre yönetimi üzerine üretmiş olduğumuz makine ekipmanlarımız kullanılmakta. E, bunlara örnek vermem gerekirse sıyırıcılar, pompa karıştırıcılar, sığır fırçaları, e, separatör modellerimiz, akabinde sıvı gübre tankerlerimiz, katı gübre serpme romorkları gibi birçok ürünümüzü kullanıyorlar.
Şu anda Teknofest'te bu yıl ilk defa bu kadar büyük bir hayvancılık alanı var. Biz de bu tarım teknolojileri kümelenmesinin bir paydaşıyız. Biz üretici olarak paydaşıyız. Siz de farklı taraftan üretici olarak paydaşsınız.
Evet.
Gerçekten inanılmaz bir ortam. Sizi de burada görmek bizi çok mutlu etti.
Teşekkür ederim. Aynı o mutluluk da zaten bizim içerisinde fazlasıyla var bugün. <laughs> Büyük bir alan. Bu alan bu arada yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz metrekare civarında ve içeride hayvansal ve tarımsal üretimin nasıl yapıldığını, hangi ekipmanların kullandığını canlı hayvanlarla birlikte real olarak gösterdiler. Dediğim gibi bu organizasyonun içerisinde olmak da çok keyifli. Sizlere de teşekkür ediyorum. Böyle e, programlar yaparak e, üreticilere destek verdiğiniz ve onları bilgilendirdiğiniz için de ben size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Oğuzhan Bey.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Umarız bundan sonra kalan günlerde, festival günlerinizde çok keyifli geçer. Kendinize iyi bakın.
Umarım öyle.
Görüşürüz.
Sizler de kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Evet, yine yerli üretim yapan bir firmanın önündeyiz. Burada da e, buzağı besleme robotları, temizleme robotu, kolostrum pastörize eden bir robot var. Hepsi Türkiye'de yerli üretilen ürünler, robotlar.
Benim en ilgimi çeken e, ürünlerden bir tanesi bu. Bu küçük işletmelerin kullanacağı e, yöntemler çok kısıtlı ve geleneksel. E, ama biraz bunu geliştirmek istediğinizde çok yüksek paralar ödemeniz gerekiyor. Yani profesyonelleşmenizi gerektiriyor sektör. Ama bu alet tam bizim, hatırlayın, ahırımızı bilenler e, biliyordur.
Bu alet küreyici bir şekilde, yani e, robot bu. Telefondan e, onayını vererek bu e, gübre sıyırıcı yolunu temizlemeye başlıyor. E, geri geliyor, tekrar e, temizliyor. Günde kaç defa isterseniz bu komutu alabiliyor. Küreyici ekipmanı biraz daha ahırınıza göre e, ölçeklenebiliyor. Özel ölçüde yapılabiliyor. Gayet iş görebilecek bir e, robot diyebiliriz.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Ee, ahırı robot temizliyor. Buzağları robot besliyor. İnekleri <laughs> robot sağıyor. Abi biz ne yapacağız? Bu güzel bir şey. Şöyle güzel bir şey. Ee, buna harcayacağım zamanı daha farklı şeyler yapmaya, pazarlamaya, elimdeki ürünleri pazarlamaya, katma değerli ürün üretmeye harcayabilirim. Böylelikle daha fazla insan daha az iş gücüyle, daha az yorularak daha verimli bir hayvancılık yapabilecek. En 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 kıymetli kısım da bence bu.
Zaman çok değerli özetle.
Evet. Şimdi karnımız acıktı. Yemek yemeye <laughs> tabii ki Angus Burger'e geldik. Bakalım ejderli, ejder meyveli <laughs> hamburger yiyeceğiz. Ve yanımda kim var? Melike merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Kız herkes bize soruyor. Ben de sana sorayım. Kömüşleri kime bıraktın?
Kömüşleri aileme bıraktım. Çoban var, annem var, babam var.
Ha, senin çobanın da var. E sen zenginsin.
Aynen bizim çobanımız var. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tarım artı hayvancılık olunca bize mecburen bir şey lazım.
Burgerleri sen ısmarlıyorsun o zaman.
Tamam.
Evet, ilk, ilk ısırık geliyor.
First bite. İçinde ejder meyvesi sosu var ve acılı.
E, onu bir göstersene, bir yaklaş Arda. Ejder meyvesi bu.
Ejder meyveli içeceğim var.
Ha evet. Hazır mıyız? Bak o köftedeki aromayı alıyorsun değil mi? Yani et, şöyle anlatabilirim bunu. Gurme olsam daha farklı anlatırım ama et daha bir et. Daha lezzetli bir köfte, anladın mı? Böyle biz yemek yiyelim.
Acıktım.
Alanda görüşürüz.
Bakalım.
Benim
Merhabalar.
Gümüşçü.
Gümüşçü.
Ben aradım. Benim aradığıma önce inanmadı.
Evet.
Dedim, Yok canım.
Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii çekiyorlar zaten.
Ben TEKNOFEST istiyorum.
Herkes çekiyor. Yalnız şeyden biraz farklı görünüyor. Kameradan. Kameradan daha.
Ya genellikle boyu biraz daha beni kısa sanıyorlar. Öyle bir şey ama.
Nasıl buldunuz siz? Yani siz siz ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel. Yani şöyle e, bizim hayal ettiğimizin de ötesinde bir şey var. Bence bu şekilde bir hayvancılık, yani bu modelle beraber daha fazla genç e, köye göçüp hayvancılık yapabilir. Çünkü korktuğumuz, hani o gençlerin korktuğu her şeyin burada bir çözümü var.
En çok neden korkuluyor?
Onun için de e, sosyalleşme sorunundan ve bu işin pisliğinden tabii ki yani.
Evet.
Pis bir iş olması.
Ama burada hiç öyle bir şey yok.
İşte bu bunun yapılabildiğini sağ olsun <laughs> dost işletmeleri, ziraat
Yapılabiliyormuş. Evet.
Biz de elimizden geldiği
işletmeleri bize göstermiş oldu.
Ben itiraf edeyim, ben de ilk defa Adana'da gördüm
kadar gösterdik.
Evet.
bunun e, bu şekilde olabileceğini. E, ama hakikaten çok önemli. Ya tekno, bu da bir teknoloji yani eğer e, usulünce uygularsan yani.
Kesinlikle öyle. Merhaba Ali Bey. Üç gündür buradayız. Sizinle beraber e, festivalde. Festivalin en heyecanlı, en dikkat çeken standındayız. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl geçiyor?
Yani şeyde burada amaç sizin gibi gençlerin hayvancılığa geçmesiydi. Çok yoğun bir katılım var. TEKNOFEST hayvan ne alaka ya deyip hiç hayvan görmemişler de var.
<laughs>
Çiftlik kurmak hayaliyle gelenler de var. yetmiş tane hayvanı bir tane robotun sağdığı, doğan yavrunun robotla beslendiği, yeminin robot tarafından itildiği, bitkinin robot tarafından ölçüldüğü bir stand kurduk. sekiz tane farklı şirket var, üç tane üniversite var, bizim çiftliğimiz var, sera ahır var. İnsanlar bence beğendi. Yani seneye bence bura iki kat, üç kat daha büyüyebilir.
Kesinlikle.
TEKNOFEST'te hayvan olur mu? Olur. Amaç ne?
<laughs>
Teknoloji. Embriyo transferini gösteriyoruz. Türkiye'de iki ton olan süt ortalamasının karşısında on iki ton süt veren hayvanı gösteriyoruz. Buzağlarımızı gösteriyoruz. Türkiye'nin ırklarını gösteriyoruz. Gençlerin hayvancılığa geçmesi için çalışıyoruz. Herkese buradan selamlarımı iletiyorum. Gençler özellikle tarım ve hayvancılık sosyal ortamdan ayrılmadan sosyal hayatınızı yaşayıp yapabileceğiniz bir meslek olsun. Türkiye'ye fayda sağlayın.
Daha ne denebilir ki? Teşekkürler Ali Bey. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey.
Rica ederim. İyi size.
Umarız keyifli bir video olmuştur. Güzel şeyleri size gösterebilmişizdir. Birçok şey çektik vallahi, inanın ben de ne durumdayız bilmiyorum ama
Ee, toparlayacağız orayı çünkü çok yorulduk. Alan çok büyük. Ee, jetleri izledik, hayvanlara geldik. Uçak uçtu, oraya gittik, geri geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda köyde görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.